Selamlar Her Şey N B A ailesi. Maçın ardından bölümüne hoş geldiniz. Mükemmel bir altıncı maç izledik gerçekten. Clippers Nuggets mücadelesi erken maçtı. Hazırsak başlayalım.
Baran'ın da dediği gibi hakikaten inanılmaz bir maç izledik. Yani geldi gitti geldi gitti maç ve sonunda daha fazla isteyen, daha çok savaşan, yüreğiyle oynayan taraf kazandı. Ve Denver Nuggets hani Clippers'ın fiş çekmesini bekledi, beklenen maçta sahadan yüz on bir doksan sekiz galip ayrılmayı başardı. Hemen maçın anahtarlarını başlayalım. İlk konu tabii ki burada yani Denver Nuggets'ın yüreğinden bahsetmemiz gerekiyor. Yani bu takımı ne kadar övsek şu an yetmeyecek bu durumdayız. Takım olarak insanüstü bir efor sarf ettiler gerçekten. İlk çeyrek zaten fark bir çok açıldı. Sonra kırk beş kırk üç iken öne geçebilecek üç tane pozisyonu çok saçma bir şekilde harcadı Denver Nuggets ve sonra gelen basit top kayıpları ve yanlış seçimlere devreye on altı sayı fark geride girdiler. Üçüncü çeyrekte fark bir, bir ara on dokuza çıktı. Yani altmış sekiz kırk dokuzlu bir ara skor. Ve o noktadan sonra her topu daha fazla isteyen, her pozisyonu daha fazla savaşan takım Denver Nuggets oldu. Bütün elli elli toplar, yüzde elli yüzde elli toplar Denver Nuggets'ta kaldı. Üçüncü çeyrekte abi bir pozisyonda üç tane üst üste hücum reboundu aldılar. on altı sayı geride yedikleri ikinci yarının skorunu söylüyorum sana. Nuggets altmış dört, Clippers otuz beş. Tarihi bir performans.
Tokatlama.
Tarihi bir performans gösteriyor Denver Nuggets bu playoff'larda bize izlettikleri şeylerle. Şöyle bir ilginç bir istatistik veriyorum sana. Elenmenin eşiğindeyken on beş sayı farkla geriye düştükleri üç maçın hepsinden galip ayrıldılar şu ana kadar. Tarihte büyük Denver Nuggets'ı ayakta alkışlıyoruz.
E, Jokic'e de maç sonunda soruyorlardı. Niye Nuggets baştan beri bu kadar iyi oynayamıyor? Niye on beş sayı geriye düşmeniz gerekiyor dedi. O da bilmiyorum dedi ama gerçekten çok daha iyi performans gösteriyorlar. on beş sayı gerideyken. Nuggets'tan bahsettik. İkinci noktaya bakalım. Çok dağınık, çok plansız bir Clippers gördük. Özellikle ikinci yarıda senin de dediğin altmış dört otuz beşlik o ikinci yarıda.
Aynen.
Yani böyle bir takımsan, şampiyonluğa oynayan bir takımsan senin kırk sekiz dakika boyunca çok üst seviyede performans göstermen gerekiyor. Ama sen on altı sayı öndeki maçta böyle bir maçı veremezsin. Vermemen lazım.
Aynen öyle.
Hani maç kapandı diyelim, fark kapandı diyelim. Oyun planından çıkmaman lazım. Maç kapandığı anda Clippers direkt I S O ball'a dönüyor, birebir oyunlara dönüyor.
Aynen abi.
Kawhi Leonard'ın eline çok bakıyor. Paul George sen bir at, Kawhi Leonard bir ben atayım oluyor. Yani bunu yapmaması gerekiyor. Yani ve bunu yaptıkları için de ikinci yarıda sahadan silindiler. Nuggets bunu hak eden taraftı.
Abi iki haftadır sana söylüyorum. İki haftadır söylüyorum burada. Los Angeles Clippers hakkında aklımda çok büyük soru işaretleri var diyorum. Bu maçta da gördük. Ya özel, şu burada iki kişiye özellikle değinmek istiyorum. Çünkü E, bu sezon Patrick Beverley'nin sadece ismiyle en iyi savunma takımına seçildiğini zaten e, ikinci takımına seçildiğini pazar keyfinde anla- söylemiştim.
İkinci takımına.
Yani hiçbir şekilde hak etmiyordu orada olmayı. Ve bu maçta da inanılmaz bir performans geldi Patrick Beverley'den. on sekiz, on sekiz altı ile oynadı. on sekiz altı derken neden bahsediyorum? on sekiz dakikada altı faul. Yani hiçbir şey yapmadı Patrick Beverley.
Çöp.
Sahada, sahada olduğu sürece sadece orada oraya vücudunu attı ve ekstra dramatik el kol hareketleriyle hakemlere itiraz etti.
Bayılıyor.
Bayılıyor zaten bu işleri yapmaya. Hiç öyle e, abartılan Patrick Beverley savunması hiçbir şekilde göremedik. Bir de bunun dışında ikinci değinmek istediğim konu yılın altıncı adamının aslında Schroeder olması, e, olması gerektiğini de söylemiştim. Ve ödül olan gerçek arkadaşı gören oldu mu acaba bugün sahada? Savunmada paramparça edildi Montrezl Harrell ve bu yüzden sadece on beş dakika sahada kaldı. Yılın altıncı adamının ödülünü alan on beş dakika sahada kaldı. beş dakikada beş, beş sayı iki top kaybıyla oynadı ve şöyle bir şey var. O Denver Nuggets'ın şaha kalktığı üçüncü çeyrekte çoğunluğunda Montrezl Harrell sahadaydı ve sahada kaldığı sürede aynen Harrell sahada kaldığı sürede Nuggets artı yirmi.
Harrell sağ olsun.
Artı yirmi.
Evet, gerçekten <laughs> çok dramatik bir maç. Montrezl Harrell'dan hiç, yani Bubble'da hiç onu göremedik. Lou Williams da çok etkisiz kaldı. Bu iki oyuncunun gerçekten yedinci maçta level atlaması, o normal sezondaki haline dönmesi gerekiyor. Dördüncü noktaya bakalım. Jamal Murray, yürekten bahsettik, kalpten bahsettik. Yani bir şampiyonun, şampiyonluğun yüreği Jamal Murray. Paul George'la yaşadığı bir mücadeleden sonra sakatlanmıştı.
Aynen.
Sonra bütün maç sakat sakat oynadı. Molalarda hep bisikletteydi kendini hazır tutmak için. Ve bütün maç boyunca da Kawhi Leonard ve Paul George'u gördü karşısında. Buna rağmen yani aşırı olgun ve hep doğru kararı verdi. Çok zorlamadı.
Aynen.
Geçen programda konuşmuştuk. Uzun kollu oyunculara karşı çok sıkıntı yaşamıştı son maçta ama bu maçta çok akıllı oynadı. Ve baktığımızda yirmi bir sayı, on üçte dokuz isabet, beş asist, beş rebound, iki top çalma. Yani bu takımın liderliğini üstlenmiş durumda ve Jamal Murray gerçek bir kahraman şu anda.
Aynen kesinlikle ve hani onunla ilgili son birkaç senede aslında e, eleştiriler de vardı. Hani o istediğimiz zıplamayı bir sonraki seviyeye, süperstar seviyesine çıkabilecek mi?
İstikrar.
O dediğin gibi istikrarı yakalayabilecek mi? Fakat bu playoff'larda kendini aşırı kanıtlamış bir Jamal Murray görüyoruz. E, liderlikten bahsederken, inanılmaz işlerden bahsederken ya bu adamdan bahsetmeden geçemeyeceğiz artık. Nikola Jokic otuz dört sayı, on dört rebound, yedi asist, dört üçlük, yirmi ikide on üç isabet. Resmen paramparça etti Clippers'ı. Son çeyrekte zaten üç tane üçlük salladı. Yine o bildiğimiz arkadan getirdiği şutlarla, yine o gökkuşağı dediğimiz üç, üç, üçlükleriyle dipten, yani Paul George üzerinden attığı acayip tek ayak üzerinden bir şut var son çeyrekte.
Karpuzları.
Yine böyle geriye doğru çekilerek artık Paul George ağzın içinde yani Jokic'in ve yine böyle top beş saniye falan havada kaldı ve sonra cuk diye girdi. Ya fakat bunlardan daha önemlisi, yani istatistiklerden, şutlardan, üçlüklerden falan daha önemlisi Clippers'ın sistemini bozan adamdı Nikola Jokic. Nasıl oldu bunu hemen anlatalım.
Doc Rivers maç boyunca sağ, sağ kenardan şunu bağırdı oyuncularına. Hızlı hücuma çıkın. Topu push edin, yani itin topu. Ne kadar hızlı gidersek o kadar fazla etkiliyiz diye. Fakat ikinci yarının tamamında Nikola Jokic oyun kurucu pozisyondaydı. Ve Jokic o kadar yavaş, o kadar sakin ve o kadar doğru oyunlar oynattı ki takımına. Clippers ne hızlı hücuma çıkabildi ne de o istediği top e, sirkülasyonunu yapabildi. Tam bir maestroydu yani bugün Nikola Jokic ve maçın adamı ödülünü bizden yüzde yüz hak ederek kazandı.
yüzde yüz hak etti gerçekten.
yüzde yüz.
X Factor'e geçiyoruz. X Factor burada ismini çok anmadığımız Gary Harris'i koyduk. Gary Harris on altı sayı, dört asist, dört top çalmayla oynadı. Bildiğimiz üzere sakatlıklardan ötürü çok geç katılmış takıma ve ilk forma giydiği maçta yanlış hatırlamıyorsam Jazz serisindeki yedinci maçtı ve çok kötü bir performans gösteriyordu.
Aynen.
Ve yani takıma katkısı hiç yoktu. Ancak Mike Malone'a güvenmeye devam etti ve bugün o verimi aldı. Aradığı Gary Harris'i buldu ve çok önemli yerlerde de iki tane üçlük buldu.
Aynen.
Abi bir pozisyon yaşandı üçüncü çeyrekte.
Aynen öyle.
Gary Harris top çaldı. Sonra Nuggets topu kaybetti. Ardından Harris tekrar topu çaldı. Kendini yere attı. Parçaladı, topu kazandırdı. Pozisyonu kazandırdı. Ya playoff'larda böyle küçük anlar çok büyük çok büyük sonuca varıyor.
Kesinlikle.
O yüzden Gary Harris'in katkısı gerçekten inanılmaz ve Mike Malone da hak ettiği Harris'i, istediği Harris'i bugün buldu.
Aynen öyle. Ee, Harris dışında yine Michael Porter Junior da acayip işler yaptı. O açıklamasından beri çok acayip işler görüyoruz Michael Porter Junior'dan. Bari hemen sana sorayım. Çünkü geçen sefer Lakers mı Clippers mı sorusu sorulduğunda net şekilde Clippers şampiyonluğa yürüyecek demiştin. Şu an yedinci maç için favorin kim? Denver Nuggets mı Los Angeles Clippers mı?
Abi şu an tabii ki de son iki maçın momentumunu görünce Denver Nuggets favori gözüküyor olabilir. Ama ben yine Clippers diyorum burada. Yani bakalım nasıl bir performans göreceğiz. Clippers çok felaket tokatlandı şu son iki maça, maçta. Yani demoralize gelecekler kesinlikle.
Aynen.
Ama ben hala Clippers diyorum. Clippers'ın bir çalkalanıp uyanması lazım.
Peki
Bir Doc Rivers'ın sesini kaybetmesi lazım bu akşam.
Peki bu seriyi geçerlerse yine favori Clippers mı şampiyonluk için?
Lake, yani şu son maçtan sonra Lakers dememek biraz aptallık olabilir gerçekten.
Soru işaretleri var. Soru işaretleri var.
Evet.
Hepimiz de e, Baran'da da, Baran'ın da aklına soru işaretlerini soktum Clippers'la ilgili. Ama dediği gibi yani Clippers'da da iki tane süperstar var. İşte yılın altıncı adamı falan falan. Çok inanılmaz bir yedinci maç bizi bekliyor. Muhteşem bir muhteşem bir salı akşamı.
Salı gecesi.
Salı gecesi muhteşem olacak. Maçın ardından programı da muhteşem olacak. Bu bölüme katılan herkese çok teşekkür ederiz. Her Şey N B A tarafından hepinize basketbol dolu, playoff dolu, yedinci maç dolu günler diliyoruz. Sevgiler.
Sevgiler.